Yeni silah dedim. Guardian. Efsane.
Ne?
Guardian var ya, efsane silah.
Onları indireceğim, size söz.
Gardiyan hangisi lan?
Arada birkaç binada kaynayabilir.
iki bin yedi yüzlük olan.
Ama zafer zaferdir.
Ha, kanka bu şey işte.
S K S gibi.
Aynen. Aynen. S K S gibi.
Ama mermiler direkt gidiyor. Tık tık.
Ama işte onu kontrol edebilirsen
Onu tutturursan bir en fazla iki mermi de alıyor ya.
tabii tabii.
İki mermi de alıyor.
Ne yapalım? Gelin e, B mi daha mantıklı olur?
Aga biz ataz, o yüzden var ya çok iyi değerlendirmek lazım. Biz başlıyoruz.
Bak.
Abi
Birim mesela bir de smoke atacak mı sanmıyorum atacağını. Keko gibi takılıyor.
Brim. Brimstone. Gel abi gel, bırak şunu gel.
Arkalıyor biri. Ben bir de bakıyorum.
Dinlen.
Hop biri gitti.
Short geliyor bir tane.
Orada.
Hayır ya, çok güzel vurdu. Şimdi yok mu A dönmemiz?
Yer yerim.
A'ya dönmemiz lazım.
Dön abi dön.
Reyna çıkarttık da adam beni vurmasın ya.
Abi sen niye A F K'sın ya?
Adam
Reyna gel. Reyna gel.
midden gitmeseydim ben.
Gitsin gitsin, dikkat çeker. Ara bir canım, can basmam lazım ama kalmadı.
Duydular büyük. Bak B'ye dönmüş ya, ben koşuyorum.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Canım az zaten.
Koş abi koş.
Info alacağım.
Son otuz saniye.
Spike yerinde.
Oğlum ben nerede duracağım?
B tarafında var bir tanesi. B side.
Tamam.
Bir düşman kaldı.
Çok güzel.
Buradan gelecek. Pencere dikkat.
Kanka uzun bende, sen pencereye bak.
Tamam.
Canım çok az. Ölürsem long mu geçer?
Base A F K diyor abi. Base'e git, base'e git, base, base.
Değil değil. Base'de değil. Ben o adamı gördüm.
Base'deymiş abi.
Tertemiz.
Nasıl ya, ben onu gördüm.
Çok güzel.
Böylesi görün.
Mid'i smoke'la, mid'i smoke'la.
Burayı anlatırsın kendine.
Birden fazla düşman görüldü.
Öldüm ya.
İki tane mit var.
Yok mu can?
Çok güzel. A döneyim mi?
Yok mu iyileştirme?
Var var.
Ben de.
Senin için.
Oha bu ne lan?
Eyvallah.
Aga unutuyorum. Siz bana hatırlatın böyle, tamam mı? Ben
Tamamdır.
Gir, gir, gir. Tamam. Gel abi.
Birden fazla düşman var.
Sağ tarafta. Burak gel, Burak gel, Burak gel, çabuk gel.
Geldim.
Bir tane C-Base tarafında, onu şey yapmayın.
Tamam, ben sol tarafa bakıyorum.
Bir düşman kaldı.
Spike yerinde.
Kanka sağ tarafa bak sen. Sen neyse tamam, sen sola bak, ben sağa bakıyorum.
Tünele bakmayın, tünel bende.
Tamam. Bak sağ tarafa bakan kimse yok.
Tertemiz.
Aa.
Hayda. Ha beş şeydi o. A F K
Güzel.
Sökerim seni.
smokelayacak mı? Smokelayacak. Öldüm amına koyayım.
Güzel.
Can lazım.
Oğlum.
Senin için.
Görüldük.
İfşa olur.
Düşman görüldü. Kal orada.
Hop biri gitti.
Tamam.
Çok güzel.
Biri daha var. Biri daha var. B'ye bak. Gitmiş lan.
Sage geliyor arkadan.
Tamam sen mid, mid sende, ben de senin arkandayım. Hacı gel istersen duvara gel istersen duvar kurayım.
Bir tane kaldı. Diğeri base'de. Nerede acaba?
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Allah Allah.
Spike bende.
Beni de alıyordu ipne.
Son otuz saniye.
Spike yerinde.
A F K mı?
Hmm.
Ona kırdım kurma.
Sen silahını çek hacı. Aynen.
Eyvallah.
Kaptım Spike'ı.
Bir de smoke kullandı.
Ultiyi ben alacağım. <coughs>
Short'ta var bir tane.
Gel bırak. Kur abi.
Short'unuza dikkat edin.
Spike yerinde.
Sağdan ses aldım ben. Pencere mencere bir yerlere bakın.
Bakıyorum ben payım. Geliyor. Buradan geliyor. İkisi de burada. İkisi de burada. Birine yüz on vurdum. Birine solda. Evet orada. Birine yüz on vurdum. Birine otuz dokuz.
Bir düşman kaldı.
Çok güzel.
Çok güzel.
Vay be.
Çok güzel.
Tamam siz mid gidin abi. Nereye attı onu hayvan ala hayvan ya.
Seviyorum bu silahı.
Spike'ımız
Çok iyi kanka.
Ananı avradını. Herif var ya direkt H S attı direkt.
Düşman görüldü.
Ona bayağı vurdum da kaçmasaydım öldürürdüm.
Can var mı? Can geliyorum.
Can yok. Oo! Onun, ona vurdum kaç vurmuşum? yüz beş vurmuşum ona Burak. Ona yüz beş vurdum Burak. Ulan Spike'ı da alamıyoruz değil mi? Gördün.
Spike bende.
Tam bak tam short'tan bakıyor.
Gelin abi. A'ya gidelim.
Short'tan bakıyor. Tam oradan bakıyor. Sağ sağ sağ.
Bir düşman kaldı.
Arkadan çıktı.
Bu da sonuncusu.
Helal.
Çok güzel.
Bas gaza.
Lan. Hadi basalım. Ultim var. Kur kur kur.
Spike yerinde.
Short var bir tane.
Kapıyı kapatmışlar bunlar yok. Ha.
Bir tane kapı gelecek.
Gelemedi. Longa bakan yok.
Ben varım.
Ha, varmış. Tamam pardon. Pencereyi görüyor musunuz? Güzel. E, nereden geldi?
Geldi.
Nereden geldi?
Şu pencere geldi, öldürdük.
Bir düşman kaldı.
A F K'ymış o da.
Bir hayal kırıklığı.
Bu da A F K. Bunun ilk bu
O tutturdun mu iyi vurur o. Burak. Oha Burak. Allah tertemiz.
Smoke'a bak ya.
Bir pencere bakayım ben.
Spike taşıyıcımız düştü.
Haydi. Ben giriyorum. Beni koru.
A tertemiz.
Sağda var bir tane. Sağda var bir tane. Short'ta bir tane var short'ta.
Tamam sen sağa kes.
Çekilin yolumdan.
Ben giriyorum.
Eğlenmeye hazır mıyız? Düşman görüldü.
Nereye gitti o?
B'ye girdi galiba.
Ulti nereye gitti ulti?
Spike bende.
Koru beni.
Yapma öyle şeyler. Öyle şeyler yapma.
A gidiyor.
Bir düşman kaldı. Beşli bela.
Güzel.
Oğlum bu adam kolsuz ya. Hadi birim.
Yahva.
Oğlum.
Bir düşman kaldı. Düşman görüldü. Gerçek bir
Aga bu nasıl silah ya?
Güzel.
De hocanız göstersin.
Yakın savaşta patlar.
Evet. Bastınız gidiyorsunuz hadi.
Short var bir tane.
Düşman görüldü.
Orası kalabalık.
Rakip öldürüldü.
Çok geç.
Bir düşman kaldı.
Short'taydı en son.
Çok güzel.
Silver bronze takılırız, ne olacak?
Mesele o değil kanka. En azından yerimizi biliriz.
Ya da sana göre adamlar gelir.
Hiç.
Spike taşıyıcımız düştü.
Burada iki kişi var. Evet. Solda biri. Biri de uzuna gitti. Burak arkana dikkat et Burak. Ultiyi alıyor bak. Uzundan ultiyi alıyor.
Bir düşman kaldı.
Gel gel uzunda gel. Gelin gelin. Sağ tarafa dikkat et.
Çok güzel.
Mantıklı olsun. Mide bak.
<laughs>
Bir de. Güzel. Bana da lazım. Bir kişi.
İyileştiriyor.
Oğlum o nasıl can lan? Sana yelek lazım. Bırak gel.
Aga bloklama be birim ana.
Bırak gel bırak.
Göt
Bir düşman kaldı.
Hedef yerde.
oğlanı ya.
Burak.
Efendim kanka?
Kanka niye gelip kurmuyorsun bombayı?
Evet. Jet kaldı be.
Kanka çok ses veriyorsun sanki.
Ya sıçarım sesini de gel kur dedim sana iki saat önce bombayı.
Kurun bombayı aga.
Git kur.
Abi, adama ses veriyorsun diyorum. Adam bana diyor ki neyse.
Depar atıyor.
Abi cidden bizden birinde sekiz yüz para var ya.
Çekilin yolumdan.
sekiz yüz mü?
Ha.
<coughs>
Short gene iki herhalde. Ay.
Çaktım.
Herhalde orada güzel bir H S aldın sen.
Aynen ben silerdim oyunu.
Orada. Düşman görüldü. Orada. Bir düşman kaldı.
Bir zahmet.
Spike yerinde.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Nerede lan bu?
Ultiyi de boş yap. Küstü herhalde.
Galiba pencerede.
Sen bir kayasın. Bense bir dağ.
Çok bekletiyor ya.
Hop yukarı.
B geliyorlar. P S yedi.
Hayır.
Neredeydi lan buranın kapının kapatış şeysi?
Vay be, beni dışarıda bırakıyorsunuz ha.
İyi savaştı.
<laughs> Zekalı gitti.
A kuruyor.
Ama mı kuruyor?
A kurdu. Evet.
Spike yerleştirildi.
Pencerede.
Bir düşman kaldı.
Abi o kadar koştum geldim ya.
<laughs>
Koşun abi. Ulan vuramadım emaneti be.
Ulan ben, ben vurdum ya adamı.
<laughs>
<laughs>
Çakıyordum emaneti.
Çok güzel beyler, elinize sağlık.